Selam millet, güzel bir günden daha hepinize merhaba. Karşınıza bugün harika bir yapıtla geldim. Muazzam bir dizi, anime. İzlemediyseniz koşun izleyin, videoya öyle geri gelin. Kesinlikle beğeneceksiniz. Hatta oyununu oynama imkanınız varsa oyununu oynamadan önce de bunu izleyip oyununa öyle başlayın. Ve karşınızda bu kadar övdüğüm dizi Cyberpunk Edgerunners. Bu neydi böyle ya? Elimde imkan olsa tek seferde uyumadan günümden feragat edip izleyeceğim bir animeydi. Arcane'deki yüksek beklentilerimin çöküşü sonrası Edgerunners'ta olmayan düşük beklentilerimi, bu bize hakaret diyerek kenara itip Arcane'deki beklentilerimi de üzerine katarak doyuran bir dizi. Konusu birazcık Örümcek Adam'ı andırıyor. Ama birazcık, fazla değil. Fakir sayılabilecek bir ailedeki David'in, baş karakterimizin annesini kaybettikten sonra nasıl suç işlemeye başladığını ve yaşayacaklarını, maceralarını anlatıyor. Örümcek Adam'a benziyor ama tersten benziyor. Yani iyi yerine kötü bir karakter olarak yer alıyor. Fakat o kadar da kötü bir karakter değil. Sonuçta gelecekte geçiyor. Devletin falan pek bir işe yaramadığı, sadece zenginlerin konuşabildiği bir evrende geçiyor. Suç oranlarının oldukça arttığı, devletlerin artık Tekken'deki gibi şirketler tarafından yönetildiği bir evrende zaman diliminde geçiyor. Burada da karakterimizin kötü karakterler arasına girmesi, şu anlık kötü olarak şey yapabileceğimiz, sınıflandırabileceğimiz karakterler arasına girmesi oldukça normal. Dizi karakterlerin kişisel gelişimini, o evrendeki çevreyi, yaşam şartlarını oldukça güzel işleyip anlatıyor. Müzik seçimleri kusursuz. Başrolümüz eşsiz sayılabilecek bir kişilik zaten. Renklendirmeler harikaydı. Kısacası öve öve bitiremeyeceğim bir dizi. Başrolümüz çok temiz kalpli, saf salak birisi zaten. Tamam, kötü yola evriliyor olabilir ama dediğim gibi işte. Yan karakterlerde çok değişik tiplerdi. Animelerde görmeye alışık olmadığımız tipleri kullanmışlar bunda. Bir kitap yazma projem var. Uzun zamandır devam ettiğim, belli bir konusunu falan edindiğim fakat hala kitap yazma konusunda birkaç bir şey öğrenmem gerektiği için birazcık ertelediğim bir proje. Birkaç yönüyle bu dizi benim projeme oldukça benziyor. Yani o yüzden bu ayrı bir hoşuma gitti. Benim kafamda görmek istediğim, oluşturmak istediğim olayları vesaire başrolü burada görmek, yani benzerini görmek en azından oldukça mutlu etti. Beklemediğim bir sürprizdi. Ve kesinlikle yetişkin ibaresini hak eden bir dizi bu. Burada yetişkinlikten kastım cinsellikten öte sınırsız kan ve vahşet, ızdırap, keder görüyor olmamız. Çizimleri güzel demiştim zaten. Fakat çizimleri o kadar iyi ki kederi, üzüntü, mutluluğu, diğer duyguları falan karakterlerin yüzünde mimiklerle vesaire çok güzel yansıtabilmişler. Bütün karakterlere empati yapabiliyorsunuz bu sayede. O sebeple aslında bize fazla bir şey vaat etmiyor dizi. Yani O evrendeki bir karakterin herhangi bir başrolün, oyun açısından söylüyorum başrolü, o evrendeki herhangi bir karakterden artı bir puanla daha iyi olan M C'mizin şansının yaver gitmesi sayesinde başarılarını anlatıyor. Ne kadar başarı derseniz tabii. Ve bence bu yüzden bu kadar beğenildi. Yani fazla bir şey vaat etmiyordu zaten. Bu dizide kullanılan dramın da payı büyük açıkçası. Her ilerleyen bölümde işler daha karanlık bir şekle evriliyor ve finalde de çok tatlış bir amaç ile bitiyor. Buradan gerisi spoiler arkadaşlar. İzlemediyseniz söyleyeceklerim fikirlerinizi, beklentilerinizi değiştirebilir ki videoda o kadar fazla övdüm ki zaten beklentileriniz oldukça yükselmiş durumdadır. Siz yine de benim dediklerimi göz ardı edip unutup öyle izlemelisiniz. O yüzden şimdiden uyarayım dedim. Finali o kadar üzücü ve o kadar ölümsüzlükle geçmiş bölümden sonra beklenmedik hevesi kursağında bırakan ters köşe yapmışlar ki etkisinden birkaç gün boyunca çıkamadım. Bu da yapımcısına saygımı arttırdı. Yani hiç beklemiyordum o sonu öyle. Durup durup birden böyle bütün sevilen karakterlerin bir anda ölmesi hoştu. Nereden baktığımıza bağlı. Yani alışkın olmadığımız bir şeydi. En son Akame ga Kill'de falan görmüştüm buna benzer bir şeyi. Daha fazla konuşursam bu diziden çok fazla spoiler vereceğim. Vermek istemiyorum. Eleştirebileceğim fazla bir olayın olduğu bir dizi değil zaten. Oyuna bağlantılı bir evrende olduğu için M C'mizin eninde sonunda ölmesi gerekiyordu zaten. Yoksa çok güçlü bir karakter haline gelecekti ve oyunda onu da görmemiz gerekecekti. Ama görmediğimize göre yani öyle olması gerekiyor. Neyse. Daha fazla bu video hakkında konuşmam gerek yok. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.